Çanakkale
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı.
Vurdular beni.
View not the soil you tread on as mere earth, recognize it.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Ölmeden
And think about the shroudless thousands who lie so nobly beneath you.
Koydular beni.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
You are the glorious son of a martyr. Take shame, grieve not your ancestors.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Koydular beni.
Unhand not, even when your promised words. This heavenly homeland.
Gençliğim eyvah.